İstanbul İl Emniyet Eski Müdürü Mustafa Çalışkan'ın haz duydum dediği operasyonun zulmüne dayanamayan otuz dört anne baba vefat etti. Güya aileleri birleştirmek adına yapılan operasyonun meydana getirdiği zulüm ve dehşetten dolayı ailelerin yaşayacak hali kalmadı. Çocuklarına yapılan işkenceye, tehditlere ve ağır baskılara dayanamayan otuz dört anne baba vefat etti. Hayatlarında bir karınca bile incitmemiş masum insanlara yaşatılan zulme bir bakın. Sabaha karşı kapıları kırıldı. Ters kelepçe takılarak yerde yüzü koyun vaziyette saatlerce bekletildiler. Kafalarına postallarla basıldı. Ters kelepçeli olarak basına teşhir edildiler. Savunmalarına fırsat verilmeden ve neyle suçlandıklarını dahi öğrenemeden tutuklandılar. İlk bir yıl, niçin tutuklu olduklarını öğrenemediler. Mağarayı andıran küflü hücrelerde aç ve susuz bırakıldılar. Hastalığı olanlara ilaçları verilmedi. En temel ihtiyaçları bile karşılanmadı. Cezaevi hesaplarına para yatıran yakınları, arkadaşları tutuklandı. Koğuşlardaki yemeklerine, kıyafetlerine el konuldu. Hanım arkadaşlarımız, bir kişinin kanunen en fazla üç ay tutulduğu hücrelerde sekiz dokuz ay tutuldular. Bazı hanımlar ise akıl hastalarının, travestilerin, P K K'lıların, uyuşturucu bağımlılarının bulunduğu koğuşlara yerleştirildi. Bazı hanım arkadaşlarımız üç yıldır tek tutuluyor. Koğuşlarında darp edildiler, ölüm tehditleri aldılar, hayati zorluklar yaşadılar. yetmiş beş yaşında çarşaflı bir hanımın bir kızı Bursa Yenişehir'e, bir kızı Silivri'ye, bir oğlu ise İzmir'deki cezaevine gönderildi. altmış beş yetmiş yaşındaki anne babaların çocuklarından biri Kırıkkale'ye, bir diğeri Eskişehir'e gönderildi. Evladının suçsuz olduğunu basına açıklayan bir anne, tutuklanarak dokuz ay boyunca yok yere cezaevinde kaldı. Camiamıza husumetli birkaç kişinin attığı iftiralar sebebiyle, aleyhlerinde tek bir somut suç delili olmamasına ve tüm iftiraları açık ve net delilleriyle çürütmelerine rağmen, üç yılı aşkın bir süredir yüzlerce insan cezaevlerinde tutuluyor. Gencecik masum hanımlar ve delikanlılar iftiralar yüzünden on bin yıl hapis cezası aldılar. Adeta ölüme terk edildiler. Bu yapılanlar marifet mi? Övünülecek şeyler mi? Bunlar, nesiller boyu utanç duyulacak vahim olaylardır. Devletimizin adaletine, şefkatine, merhametine güveniyoruz. Türk yargısının bu zulme son vereceğine inanıyoruz.